Hi guys, bugün sizlerle Eyes oynayacağız. Yani gözler korku oyunu. Hiç korku oyunu çekmemiştim. Korku oyunu çekeceğiz bugün. Hemen başlayalım. Zaten başlamıştık. üç tane bulduk. Torba. Şimdi. Şu şey oynasın ya. E, hareket kolu oynasın. Parlaklığı arttıralım. Daha parlak. Aç. Oyunu öğretme. Ya biliyorum, oyunu öğretme. Eskiden kanalda açmadan önce çekmiştim bu oyunu. O yüzden biliyorum. Orada mısın? Değil. Burada. Evet, burada. Allah. Kapı kapı. Oy. Orada. Allah! Oh! Beni bekliyor ama ben nasıl kaçacağım? Kardeş gider misin? Sana demiyorum. Video çekiyorum ben. Kardeşim gider misin? Gittin mi? Gittiysen bir zahmet yani şey toplayak, torba. Gittin mi? Allah'ım. Gitmiş, üst kata gitmiş. Bak kesin çıkacak. Bak iniyor. Kapa kapıyı. Bu ne oğlum, gözüm gözüm bozuldu. Al. Buraları açmayayım. Bir şey çıkmayacak. Biliyorum bir şey çıkmayacak. Biliyorum. Buradan çıkar bir tane. Dedim. Dedim. Oynadım. Buradan çıkmaz. Diyor. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Neredesin abisi? Alt kattasın abisi. Üst kata koş abisi. Hemen banyoya girdik şimdi. Ee, burada klozet var. Klozetin içinden torba çıktı. Keşke almasaydık onu. Selam. Geliyor mu?
Sen de bir telefon diyorsun, bir iş diyorsun.
Geliyor musun? Orta katta tam. Rahatız. Fresh. Video çekiyorum. Video. Evet. Bu arada arkadaşlar oyunun adı Eyes. İndirmek isteyenler indirsin. Eyes korku oyunu.
Hemen tabloları düzeltelim. Ya, ya bu nasıl? Açtık dur. Hiç uğraşamam. Ya sen neredesin? Gözüm de yok ki, bakamıyorum. Ne yazıyor? Boşver. Çıkmayacak. Aha. Zehir. Esselamun aleyküm. Girdik. Çık. Şimdi alt kata gitmemiz lazım. Bu alt katta. Koş, orta katta bekle. Koş, orta katta bekle. Tamam. Şimdi bekleyin burada. Ne oluyor? Şimdi bekleyin. Burada kitap var. Neler bulduk biz? Zehir bulduk. Ne? Yorgun ve korkmuş görünüyor. Tükenmiş görünüyor. Endişeli. Şimdi neredesin? Bismillah. Ay. Gel gel. Ne yapacaksın şimdi? Heh, ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gitti. Eşya titremiyor. Lütfen alt kata inmiş olma. E yeter ama. Nerede geliyorsun? Öf. E ben nasıl torba toplayacağım? Geliyor musun? Geliyorsun, geliyorsun. Ben şunu almıştım, he, aldım. Eşyalar hala titriyor. E git artık. Göz alabilir miyim? Alt kata inmemiz lazım. Ya öf! Son on. İyice bir gitsin.
Tamam gitmişindir işte. Ye yeter ama. Tamam arkadaşlar ben bir, bir burada beş on dakika bekleyeyim. Evet arkadaşlar üç dört dakika bekledim. Artık eminim gitmiştir. İniş gitmişindir artık. Alt katta işim var. Git bak dört dakika üç dakika bekledim. Geçeriz lan. Tut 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 tut. Geçtik. Benimle oyun oynamayacaksınız. Yani e, gerçekte iki oyun değil yani saklambaçta. E, anladınız siz ya. Selamun aleyküm. Gider misin? Kapıyı çok az dokundum ve geliyor. Hop. Hop bir daha dokundum dur. Hop. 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 Ezilmemle. Ay tamam. Burada da dört üç dakika üç dört dakika beklemeyelim. Bura ne ya? Morg mu bura?
Çayda gayrı bize olsun.
Morg mu bura arkadaşlar?
Soğumasın.
on bir tane toplamışız. Geriye dokuz tane kalıyor. Sen iniş üst, üst kattasın. Hemen hızlıca. Hızlıca toplamamız gerekiyor. Hızlıca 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 hızlıca. Hızlıca topla. Var mı? Var. Bismillah. Değil, yok. Ne oluyor? Biri ko geldi. Nerede? Nerede? Geldi, duydum sesini. Alayım. Al. Bir yerden geliyor. Al. Alamadık arkadaşlar. Alırız, alırız, aldık. Al arkadaşlar arkama bakayım mı? Bismillah. Neredeydi o yer? Neredeydi o yer? Ah arkadaşlar. Ya yavaş ya ama böyle olmuyor ki ya. Çok yavaşsın. Benim o deminki gittiğim yer nerede? Girdim.
Ben ortada dönüp dönüp duruyorum. Göz alamayız, alamayız. Oh, iyi ki buradaymış. Ah. Ay. Çok kötüyüm.
Benim boynum her gün ağrıyor.
Gittin mi? Gittin.
Ne çekiyor?
Gittin lütfen, please. Please.
Tırnaklarım.
Please. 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 Ay ay.
Hadi sen de
Gitmiş. Gitmemiş, pardon.
Şu tarafım ağrıyor yatıp da.
Ay. Video, alo, bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burada bir tanecik var. Diğer kalan üç tane torba nerede? Geriye üç tane torba kaldı. O nerede? Üst kata çıkmayacağım. Ben burada arayacağım. Burada çok torba oluyor. Çünkü ne dedim? Yok. Buraya baktık. Üst kata da baktık. Arkadaşlar ben bir üst kata çıkayım mı? Şunların arası. Yok. Hadi fareyi takip ediyorum. Oraların altından niye gidiyor? E. Hadi takip ediyorum. Seni yerim fare. Şaka yaptım. Geliyor. Nerede? Nereden? Allah. Nerede? Nereden? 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 Neredeydi o yer? Hatırladım galiba. Galiba hatırladım. Şuradan dön dönecektik. Dönmeyecektik. Göz var orada. Ah! Ya. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Altıma ettim. Hepinizi seviyorum. Ve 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 boom.